Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir AYT branş denemesiyle yine birlikteyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım, şahane bir deneme bizi bekliyor. Gelsin birinci sorumuz. Tarihçi, siyasi, askeri, kültürel, sosyal ve biyografik çalışmalar yaparken birçok bilim dalından yardım alır. Buna göre geçmişten günümüze kadar olan süreçte meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit ederek tarihe yardımcı olan bilim dalı. Arkadaşlar zaman bilimi nedir? Kronolojidir, takvim bilimidir. Olayları oluş sırasına göre inceler ve bize yardım sağlar. Cevabımız kabak gibi yine kronoloji. Hazır bu konuyu açıklamışken coğrafya neydi? Yer mekan bilimiydi. Diplomasi neydi? Siyasi belgeler bilimi. Antlaşma, ferman, beratları inceler. Epigrafi neydi? Yazıt yani kitabe bilimi. Antropoloji neydi? Irk bilimiydi. Irkların fiziksel özelliklerini inceliyordu değil mi? Bunları da açıklamış olayım. Gelsin ikinci sorumuz. Bakın yine güzel bir tablo sorusu arkadaşlar. AYT'ye birebir uygun. Bakın burada il soru işareti, boy, uruk, oguş. İlk Türk devletlerinde toplum yapısıyla ilgili verilen tabloda soru işaretiyle belirtilen yere hangisi getirilirse sıralama doğrudur. Bakın oguş neydi? Aileydi değil mi? Aileler bir araya gelirse uruk dediğimiz soy, sülaleler meydana geliyordu. Sülaleler birleşirse boy dediğimiz kavimler yani aşiretler değil mi? Bir araya geliyordu. Daha sonra bu sırada ne var? Soru işaretine ne gelecek? Tabii ki de budun gelecek. Budun yani millet. Türk budunu derse Türk milleti. En sonunda da en büyük siyasi teşekkül olan il ya da el yani devlet. Değil mi? Dolayısıyla burada soru işaretiyle gösterilecek olan yere budun getirilecek arkadaşlar. Aman dikkat. Bakın budunu sakın tudun ile karıştırmayın. Tudun ilk Türklerde vergi memurudur. Budun ise millettir. Millet, ulus demektir. Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet. Toy meclis demek. Kam din adamı demek. Yapgu hanedan üyesi demek. Kengeş yine meclis demek arkadaşlar. Bunları da açıklamış olayım hemen. Evet. Üçüncü soruya geçelim. Tarihte kurulan İslam devletleri yaptıkları fetihlerle sınırlarını genişletmiş, farklı kültür ve medeniyetlerle etkileşime geçmişlerdir. Bunun sonucunda da İslam medeniyeti ve uygarlığı şekillenmiştir. Buna göre İslam medeniyeti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın sentez bir özellik taşır. Doğru. Çünkü kültürel etkileşime uğramıştır değil mi? Fethettiğimiz yerlerde kültürümüzü götürüyoruz. Onları etkiliyoruz. Onlardan etkileniyoruz. Doğru. Oluşumunda birçok kültürün etkisi vardır. Kesinlikle Arap, Bizans, Roma, Türk değil mi arkadaşlar? Birçok kültürün etkisi var. Zaten kültürel etkileşim dediği için bu da bunu kapsıyor arkadaşlar. Sınırların genişlemesine paralel olarak gelişmiştir. Elbette sınırlar genişledikçe kültürel etkileşimin sayesinde zenginleşirsiniz, gelişirsiniz. İslam medeniyetinin geliştiği gibi değil mi? Evet, dolayısıyla bunların üçü de doğrudur sevgili arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Yani Edirne. Evet.
Gelsin dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin sınırları kuruluşundan 17. yüzyılın sonuna kadar genişlemiştir. Hangisi diyor bu durumun sonuçları arasında yer almaz? Dakika bir gol bir. Merkezi otoritenin sağlanmasının kolaylaşması. Yanlış. Devletin sınırları ne kadar büyürse o devleti yönetmek o kadar zorlaşır. Burada merkezi otoritenin sağlanması zorlaşacaktır, kolaylaşmayacaktır. Küçük bir devleti yönetmekte merkezi otorite elbette kolay olur. Ama Osmanlı gibi devasa büyüklükte 3 kıtaya, 7 iklime hükmeden bir devleti yönetmek öyle kolay değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana. Bakın diğer şıklara hiç gerek kalmadı. Cevabımız açık bir şekilde Adana. Evet. Gelsin dördüncü soru, beşinci sorumuz pardon. Son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından kabul edilen misak-ı milli kararlar içerisinde yer alan 1. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali sınırlamalar yani kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Bunun yorumunu yapayım. Burada arkadaşlar tam bağımsızlığımız esas olduğu için kapitülasyonlar burada ilk kez reddedilmiştir. Bunun yorumu bu. 2. Ülkemizdeki Hristiyan azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklardan fazlası verilemez. Yani siz sınırlarınızda yaşayan Müslümanlara %10 hak veriyorsanız biz de ülkemizdeki gayrimüslimlere %10 hak veririz. Yani uluslararası ilişkilerde eşitlik ilkesini dikkate alıyoruz. Bu maddenin yorumu uluslararası eşitlik ilkesi gözetilmiştir sevgili arkadaşlar. 3. Arap topraklarının geleceği burada yaşayan halkın vereceği oylar ile belirlenmelidir. Burada da referandum. Milletlere kendi geleceğini kendilerinin karar vermesi hakkı tanınıyor arkadaşlar. Bu da Wilson prensipleriyle ilgili biliyorsunuz. Maddelerinden diyor hangilerinin doğrudan uluslararası platformda eşitliği sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir. Bakın az önce de kelamımda açıkladım. Bu arkadaşlar doğrudan ikinci öncülle ilgilidir. İkinci öncül uluslararası ilişkilerde eşitlik vurgusu vardır burada arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet. Maddeleri ben tek tek zaten size yorumlayarak açıkladım değerli arkadaşlar. Evet. Cevabımız Bursa. Gelsin bakalım 6. sorumuz. Evet, bakın sanayi inkılabı ile ilgili arkadaşlar fark etmişsinizdir. Birçok AYT denemesinde sanayi inkılabının sorusunu çözdüm. Bakın gerçek sınavda da gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Sanayi inkılabı ile Avrupa'da buharla çalışan makineler yapılmış. Fabrika sayısı hızla artarak sanayileşmedeki gelişme önem kazanmış. Bu durumun diyor bir, yeni ekonomik görüşlerin ortaya çıkması. Elbette liberalizm gibi, kapitalizm gibi, komünizm gibi, sosyalizm gibi. Yani komünizm yok da kapitalizm var, liberalizm var, sosyalizm var vesaire vesaire. Çünkü komünizm biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan bir totaliter rejim. Ham madde ve pazar gereksiniminin artması kesinlikle sanayi inkılabının belki de en önemli sonucudur. Ham madde ve pazar ihtiyacı arttı. Bu da sömürgecilik yarışını hızlandırdı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın da nedenleri arasında yer alır. Siyasi ve sosyal sorunlar eski önemini kaybetmesi. Hayır. Siyasi ve sosyal sorunlar daha da kızışmıştır. Artık bloklaşmalar başlayacak, gruplaşmalar başlayacak, silahlanma yarışı başlayacak. Siyasi ve sosyal sorunlar niye önemini kaybetsin? Dolayısıyla arkadaşlarım hangilerinin ortam hazırladığı söylenebilir dediğine göre bu sanayi inkılabının sonuçlarını sormuş. Cevabımız 1-2. Yani Denizli seçeneğidir.
Evet. Gelsin bakalım 7. sorumuz. Evet. 18. yüzyılda Rusya ve Avusturya Osmanlı topraklarını aralarında paylaşmışlar ve İstanbul merkezli olarak Bizans İmparatorluğu'nu tekrar canlandırmak amacıyla Osmanlı Devleti'ne karşı mücadele başlatmışlardır. Osmanlı Devleti bu iki devlete karşı giriştiği savaşlarda başarı sağlayamasa da Avusturya 1791 yılında Osmanlı Devleti ile Ziştova Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmiş ve işgal ettiği toprakları geri bırakmıştır. Buna göre Avusturya'nın tutumunu değiştirmesinde hangileri etkilidir? Arkadaşlar bakın bize ipucunu verdi aslında. 1791 yılında bizimle Ziştovi'yi yapmış, çekilmiş. Acaba neden böyle kazandığı bir savaşta çekiliyor? Elbette büyük bir tehlike var. O tehlike nedir? 1789 Fransız İhtilalidir ve bu ihtilalin yaydığı milliyetçilik akımıdır değil mi? Avusturya'nın ödü kopuyor, milliyetçilik akımı ülkesine sıçrarsa ülkesi dağılabilir. Çünkü ülkesinde bir sürü azınlık var. Dolayısıyla arkadaşlar Fransız ihtilalinin etkisini kesinlikle işaretliyoruz. Yayılmacı siyasetten vazgeçmesi saçma, böyle bir şey yok. Arkadaşlar Avusturya gibi emperyalist bir devlet niye yayılmacı siyaseti bıraksın? Değil mi? Özellikle Rusya ile biliyorsunuz 19. yüzyılda Balkanlarda mücadeleye girişiyor. Sanayi devriminin gerçekleşmesi. Arkadaşlar sanayi devrimiyle de alakası yok. Sanayi devrimi 18. yüzyılın ortalarında İngiltere'de ortaya çıkıyor. Tam tersine sanayi devrimiyle Avusturya daha da yani ne yapıyor? Hırçınlaşacaktır değil mi? Saçma bu da zaten. Cevabımız 2 arkadaşlar. Yani Bursa. Evet. Gelsin bakalım 3. sorumuz. 8. sorumuz daha doğrusu pardon. Bakın 1815 yılında toplanan Viyana Kongresi'nde bazı Avrupa devletleri Fransız ihtilali sonucunda yayılan fikirlere karşı çıkmışlardır. Bu devletler Avrupa düzenini korumak, krallık rejimine karşı yapılacak ihtilal hareketlerini bastırmak ve Avrupa'yı mutlak krallık rejimiyle yönetmek için aralarında antlaşmalar yapmıştır. Bu bilgilere bakılarak Avrupalı devletlerin gelişmelerden hangilerinde izledikleri politikalar ile Viyana Kongresi kararlarına ters düştükleri ve Osmanlı Devleti'ne çifte standart uyguladıkları söylenebilir. Bakın Navarin olayı arkadaşlar biliyorsunuz Rum isyanı sırasında 1827 yılında Avrupalı devletler bizim donanmamızı Navarin'de yakmışlardır ve gerçekten de iki yüzlü siyasetlerini burada bir kere daha göstermişlerdir. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu dedirtmişlerdir. Rum isyanı bir azınlık isyanı değil mi? Bu isyan bir milliyetçi isyan değil mi? Evet. Peki Osmanlı bir imparatorluk değil mi? Evet. Peki bu isyana niye destek verdiler o zaman? Yani arkadaşlar Osmanlı'yı demek ki dışarıda tutmuşlar. Rum isyanı desteklemeleri kesinlikle 1821 Mora isyanı değil mi? Bakın bu Rum isyanı dediği. Bu da doğru. Zaten bu isyan sırasında bizim donanmamızı Navarin'de yakıyorlar. Bu doğrudan Viyana Kongresi ile ters düştüklerini gösterir. Özellikle Metternich sistemiyle. Çeşme baskını. Arkadaşlar bunun Viyana Kongresi ile bir ilgisi yok. Çeşme baskını biliyorsunuz 1770 yılında Rusya İzmir Çeşme'deki donanmamızı yakıyor. Lakin bunun Viyana Kongresi ile bilgisi yok. Bakın Viyana Kongresi'nden yaklaşık evet toplamda 45 yıl önce olan bir olay. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 arkadaşlar. Aman dikkat, bu soru güzel bir soruydu ve eleyici bir soru, onu söyleyeyim. Evet. Olay bu. Gelsin bakalım 9. sorumuz. Evet. İtilaf Devletleri 1. İnönü Muharebesi'nden sonra toplanan Londra Konferansı'na Mustafa Kemal'in veya onun yetkili kılacağı bir delegenin Osmanlı Devleti'nin göndereceği delegeler arasında yer almasını istemiştir. Bakın arkadaşlar, ayrıca gelmeyin, Osmanlı ile birlikte gelin diyor. Yani bizi tanımak istemiyorlar değil mi? Ben buradan bunu çıkartabilirim. Evet, İtilaf Devletleri'nin bu tutumu durumlarından hangilerini gösterir? Osmanlı hükümeti temsilcilerine güven duymadıkları. Hayır, niye güven duymasınlar? Adamlar zaten Osmanlı'yı resmen avuçlarının içine almışlar. Dilediği gibi yönlendiriyorlar. Arkadaşlar bu bilgi bakın yanlış. Yani böyle bir şey söylenemez. Anadolu'daki işgalleri sona erdirmek istedikleri. Hayır, bunlar barış elçisi mi arkadaşlar? Anadolu'nun yer yer her yerini işgal ettiler. Bunlar işgallerini sona erdirmek istemiyorlar ve bize her yerde ille de Sevr'i dayatmak istiyorlar değil mi? Bu da yanlış. Mustafa Kemal'in başında bulunduğu Milli Mücadele Hareketi'ni tanımak istemedikleri. Bakın az önce söyledim. Kesinlikle adamlar bizi tek başına bağımsız olarak tanımak istemiyorlar değil mi? Dolayısıyla cevabımız 3, yani C şıkkı arkadaşlar. Evet. Gelsin bakalım son sorumuz. Evet, bakın bu soru da çok belirleyici arkadaşlar. Muhtemelen bu soruda A ve C şıkları arasında kalabilirsiniz. Tamam mı? Bakalım. Belki de başka bir şıktır. Bakalım. 3 Mart 1924'te kabul edilen Öğretim Birliği Yasası ile, yani Tevhid-i Tedrisat değil mi? Azınlık okulları ve yabancıların açtığı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Bu durum diyor hangisinin bir göstergesidir? Bakın, azınlık okullarının sayıca arttığının, geleneklerin önem kazandığının, uygulamalarda birlik sağlandığının, milli egemenliğin güçlendiğinin, yabancı dil öğreniminin önem kazandığının. Bakın arkadaşlar, Osmanlı zamanından kalan bir sürü yabancı okul var. Bu okullar kendi kafalarına göre eğitim veriyorlar ve arkadaşlar kendi dillerinde eğitim verip misyonerlik faaliyetlerini destekliyorlar. Dolayısıyla biz Cumhuriyet'in ilanından sonra 3 Mart 1924'te kabul ettiğimiz Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bütün yabancı okulları Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyoruz. Hatta daha sonra çıkardığımız bir genelge ile bu okullarda tarih, coğrafya ve Türkçe derslerine Türk öğretmenlerin girmesini sağlıyoruz ve bu okulları da Türk müfettişler denetleyecektir diyoruz. Dolayısıyla böylelikle biz bu okulları Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlayarak ne yapmış olduk? Uygulamalarda birliği sağlamış olduk arkadaşlar. Eğitim öğretim birliğini ne yapmış olduk? Sağlamış olduk. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle C şıkkı olacaktır. Bakın burada azınlık okullarının sayıca arttığının, bu Cumhuriyet döneminde artmadı arkadaşlar. A'ya bu yüzden düşmeyin. Osmanlı zamanında arttı. Cumhuriyet döneminde bütün bu yabancı okulları biz Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyoruz. Dolayısıyla bu Osmanlı'nın sorunudur. Cumhuriyetimizin sorunu bu manada değildir. Biz bunların hepsini zaten Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıyoruz.
Gayet gerekeni yapıyoruz. Evet, dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Güzel bir soruydu bakın. Evet değerli arkadaşlarım, bugünkü denememizin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar diliyorum.